Şimdi sevgi sözcükleri sıralıyoruz. Bu iki adam.
Bizim
Balım. Balım yok bende ya.
Ya çok samimiyetsiz.
8. Canım, ben canım derim.
Canım mesela kime dersin canım?
Canıma, karıma.
Karına.
2.
Canım da samimiyetsiz abi.
3.
Abi 7.
Hadi seni kıracağıma. Aşkitom hadi. Al. Canımı beğenmiyordun.
Aa, ben hep aşkitom derim. 1.
<laughs> Al sana aşkitom. Çiçeğim. Bende yok.
Çiçeğim.
Ben buna kendi irademle 10 diyorum.
Tamam.
Bebiş. Bebiş ne haber? Bebiş.
Sen genelde bana diyorsun demiş.
Evet <laughs> bebiş. Daha çok arkadaşlarıma diyorum.
O yüzden 28 o.
28 koyduk. Güzelim. Bu da bana işte toksik maskülen.
Ben 2.
<laughs> Gülüm.
Gülüm.
Gulum.
Aa, ben karıma gülüm derim.
3 dedik o zaman. Bir tane, bir tanem. 4.
Bence şarkılarda geçer ama 6 da istersen.
6 dedik. Bebişko M ne abi?
Abi bu bizim nesilde bu yok.
Yok 5. Yavrum. Yavrum derim ben ama güzel.
Ben de derim.
Yavrum güzel 4. Korkunç bir sıralama oldu. Bebeğimi nereye koyacağız abi? Bitti. Öptük.
Bebeğim. <laughs>